Perşembe.
Kanka bunu dediğimiz bütün küfürleri sansürlemeni istiyorum.
Hepsini mantıklı mantıklı küfürleri kanka söylemem.
Bu arada yeni yeni videodayız. Kanka bir şey diyeceğim bu arada şey. Kanka. Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Abi mal bu çocuk ya. Çocuk vallahi mal. Bu arada abi sansürlemezse öldüreceğim. Kanka bu arada seni...
Bir tane öğretmen vardı burada.
Kanka onu, onu tanıyorum bu arada.
Çok şişkoydu.
Onu tanıyorum ben. Onun kanka oğlu var.
Salladım kanka.
Oğlu var.
Salladım, yemin salladım.
Kanka bu arada ben onu tanıyorum ben.
Gör, gör.
Oğlu var onun. Oğlu ve kızı var.
Kanka sana mantıklı bir şey söyleyeyim mi?
Kanka bu arada bir şey diyeceğim.
Biz şuraya mı çıktık?
Kanka.
Biz şuraya çıktık.
Kanka oraya değil. Bak şu Bahçeşehir Koleji yazısının oraya çıktık.
<laughs> Hatta biz şurada kanka tuvaletimizi yaptık. Tuvaletim geldi, çek.
Yemin et. Tamam.
Ha yukarıdaki hamamı işeyelim mi?
Gel işe gel.
Şuraya işeyim.
İşe kanka. <laughs> Ya. Evet.
Arkadaşlar kertenkele sesi var. Kanka bak etüt başlayacak. Ee, başka bir tane gizli yer vardı o. Bir tane daha. Yemekhane, yemekhanede karanlık şimdi.
Ah, evet yemekhane.
Kanka, biz oraya gitmiştik birinci videoda.
Çok mantıklı. Abi e, birinci videoda oraya kantine giderken gitmiştik.
Yani sizin için tam olarak birleştiği için siz birinci videoyu bilmiyorsunuz.
Abi.
İlk başlar falan.
Evet bu arada bir şey diyeceğim.
Tamam Batu mu?
Video hadi. Çok kaç.
Evet çok yakışıklısınız.
Evet öğretmenim.
Yakışıklısınız dedim.
<laughs> Kanka gel. Yemekhane. Geldim gel.
Batu, Batu geldi. Oraya gitmiyoruz.
Öğretmenim kantine.
Öğretmenim Batu bizi takip ediyor.
Ya
Tabii ya.
ya Batu bir git.
Kantine gideceksiniz böyle.
Ne yapayım?
Ya biz yemekhaneye gidiyoruz. Ya hadi ya kantine gidelim.
Oğlum yemekhane değil, kantine gidiyoruz. İşte.
Ya Batu gelme ya. Gel sikime git. <laughs> Ya Batu gidelim.
Batu gözlerini kapa. on saniyelik sihir yapacağım.
Sonu düşünen kadar olamaz.
Kapı. Kanka bak bak nereye çıkıyor.
Arkadaşlar. Alo. Oğlum bu bak ben seni öğretmenim bileceğim. Lan.
Video çekiyoruz.
Kanka sadece ikimizin videosu olsun. Hiç kimseye göstermiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Sadece.
Bir dakika bunları göstereceğim. Bunlar bizim arkadaşlar.
Bunlar sapık.
<laughs> Kanka biz sapıyoruz. Yürü git.
Hayır ben dünyanın en iyi sapıyım. Bunlar bunları sapık yapmaya çalışıyorum. İçime giriyorum lan, donuma gir.
Bunlar arkadaşlarım.
Yukarıya çıkalım.
Bu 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 tatlı bu tatlı bu gıcık ve hep böyle bizi şey yapan.
Abla yardım edeceğim. Bu as bir de şeytan bu. Aa, çok komik görünüyor. Kanka yukarıya çıkalım. Kaçalım kaçalım. Kaçalım biz görmesin abi.
Evet. Hadi bakalım. Biz kaçıyoruz.
Aa, geliyor Batu e, Trump gibi görünüyor.
Ya Batu. Kıvanç. Kıvanç şunu tut. Takip ediyor ajan bildiğin. Hadi hadi yallah.
Parçala tamam.
Hadi Eso. Pitbull'un Eso.
Lan geliyor.
Kanka bırak bırak. Gel. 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 Hadi gel. Aga be. Şöyle nefes almaya çıkabilirim. Terledim yani. Nefes almaya çıkmam yasak değil abi. Abi bu arada diğerini kendim yapacağım. Şuradan gideceğim. Bu arada ee, kankamın adı Asaf. Adım bana kısaca Meto derler arkadaşlarım. Ama asıl ismim Metan. Ama bana Mete diyebilirsiniz kısaca. Ee, size şunu söyleyebilirim sadece. Spoiler vermeyeceğim çünkü. Heyecanlanmanızı istiyorum. Bir sonraki video Cuma günü gelecek. Cuma günü de yayınlanır diye planladık. Ama pazartesi yayınlanabilir. O yüzden şunu baştan söyleyeyim. Yani her zaman bekleyin. Şimdi bile gelebilir. Yarın bile gelebilir. Ama ben e, kankamla birlikte bir zaman buluşacağım. E, onunla birlikte, Asaf'la birlikte buluşacağım kankamla. Birkaç şey ayarlayacağız, e, yapacağız. Editleyeceğiz. Kararlaştıracağız. Sonra da gideceğiz. Bu arada okulumuzun ismi Bahçeşehir Koleji. Ee, burada okuyanlar varsa beni tanırlar muhtemelen. Abi bir dakika. Burayı çekmem lazım. Öğretmenler, bütün öğretmenler toplanmış. Hocam ne yapıyorsunuz hocam? Bu arada şunu da söyleyeyim. Biz editleyeceğiz falan filan. Belki pazartesi günü de gelebilir. Cumartesi, pazar da gelebilir. Çünkü bizim ne zaman buluşacağımız hala hemfikir değil.
Yani belki sonraki hafta cumartesi falan olabilir, gelebilir. Daha bu videoları editleyeceğiz. Sansürleyeceğiz. Ee, onları şey yapacağız falan filan. Ee, gizemleri çöz, çözmeye başlayıp size bildireceğiz video ile birlikte. Onun yüzünden biraz geç gelebilir tahminen. Ama şimdilik size şunu diyebilirim. Okulda daha çözülmesi gereken çok büyük gizemler var. Ve biz daha bunların yarısını çözmeye başladık. Yani yarısını biliyoruz ve çözmeye başladık. Bize destek vermek isterseniz malzemeler mesela pusula, ay pardon,
Etüt başladı mı?
başladı.
iPhone mu?
Yok. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, şöyle bize mesela pusula değil pardon. Mesela malzeme göndermek, bize destek olmak isterseniz ee, bu okuldansınız ve tanıdığım kişilerseniz, iyi şey yapmışsınız, ben sizi alırım. Ama şunu dersem lütfen üzülmeyin bakın. Beni almadan, yani seni alamam dersem lütfen üzülmeyin. Ve ayrıca şunu demek istiyorum. Bize mesela yardımda bulunmak istiyorsanız, mesela bize telsiz, telsiz, ne bileyim işte, e, telsiz, yani telsiz şu ana kadar ihtiyacımız var. Ayrıca gece görüşlü dürbün. Yani e, aslında kendim de almaya çalışacağım ama şu an bulamadığım için e, şey yapamadım. Yakın zamanda ama e, Trendyol'dan falan filan şey yapmış olurum. E, ama gönderirseniz çok çok sevinirim. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.